Artık kendine gel Anlamadım Lan sen kimsin bana kendine gel diyorsun Ben kim miyim Kimsin Ben Kimsin lan Yüzyıl şey. <laughs> E 26 milyona dikiyorlar. Ne sebeple gidiyoruz? Personel ismi lazım. <laughs> adam olur deriz. Baktın olmuyor, gökten kurban inmesini beklemeyiz. Masumun tek teline dünyayı kurban ederiz. Ne olan? Bayram mı var? Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir inşaat var. Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin? Babama selam söyle. O da gideceğin yerde. Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum. Ona söyler. Cengiz'e selam onu söyle. Çağatay'a selamımı söyle. Yamaç Koçarlı geliyordu. Saklansınlar. Sikrisak <laughs> Ateş olsanız cürümünüz kadar. Bana bak ben size millet edeceğim ve kafama çıkarım ha. Beni koruyor musun? Ben sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı Savaş da savaş. O kan akacak ya benden yaşayacak. Beni öğretmen bu hikaye öyle bitmeyecek. Ya bu paraya bu işi yapmaya devam edersiniz ya da evinizde oturup çekirdek çiftlersiniz beyler. Siz biz varsak varsınız bu piyasada. Yoksa yok. Ona göre verin kararınızı. Ah bir cinsa, aynı kuş lastiği gibi. Nasıl lan? Ya Müslüman lan kardeş? Dedemden kalma. Daha mermi ağzına verince tete basmadan patlıyor. Lan sitte geti olayım öyle şey mi olur lan? Lan kardeş daha geçen gün elimden patladı ya. Allah Allah. Ya, ya ya abi patladı. Bin bir ben bir. Hepiniz bir, biz bir. Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin. Hiçbir saygısızlık cezasız kalmaz. Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. bir işim çıktı. Şimdiye kadar ölmesi gerekenler niye hala hayatta? Onu öğreneceğim. Gidiyorum doğru. Ama bekle. Dönüşüm muhteşem olacak. Allah'ın selamını verdik. Ayağa kalkmaya tenezzül etmedi. Laf konuştu. Bu kardeş karşısındaki ayı mıdır, dayı mıdır bilmeden racon kesti. Müzik Var büyük pastayı kimse kimseye yedirmez aslan. Ortalık karışacaksa da bu yüzden karıştı. Bu yük senin bedenine çok fazla değil Alıştım ben. Ki hayal kuruyor musun? Yok, hiçbir hayalim yok. Gerçekten. Vallahi yok. Vay benim hayallerim, vay benim vaatlerim, vay benim şu giden geçtiğim, vay. Abi sen bu işleri nerede öğrendin? Öğrettiler. Ben meseleyi çözdüm abi. Derin devlet özel elemanlarını özel yetiştiriyor. Normal vatandaşları bir şey öğrenmesin diye 20 sene okulda tutuyor. Bak oysan. Ben bir daha bu kahveye kapıdan girmem. Girsem girsem ancak böyle girerim. Ah! Right Yürüdü okay. Ünsal, çevirdiğin halkın farkındayım. Aklın sıra beni bu işlere çekmek istiyorsun. Ben de senin aklını oyup girerim ama... Temizliğe ilk senden başladım. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Ben tehdit etmem. Pişman ederim. Anandan doğduğunu pişman ederim. bir şeyler uğruna yaşam. Biz de para masaya koyduk kardeşim. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Sonuna geldik Cihan Girzeyhan Burayı Teksas mı zannettiniz lan siz Vallahi memurum Gecenin bu saatine ben aldınız buraya getirdiniz Suçum ne bilmiyorum Daha önce de söylediğim gibi Benlik bir şey yok Ben suçsuzum İçimizden iki üç tane cahilin yaptığı eylemleri Hepimize mal edemezsiniz Bu sefer suçsuzum Günahsızımla bu işi çözemeyeceksiniz. Siz aldığınız cezalarla gökyüzünü unutacaksınız oğlum.